Hepinize merhaba, ben Barbie, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mutfaktayız. Bakalım neler neler yapacağız bugün. Sizler için böyle güzel tarifler vermeye çalışacağım ve bu arada bugün yanımda tarif kitabım da olacak. Böyle gö- göstereyim size de. Ürünlerim şu şekilde böyle dolapta. Şurada da böyle bu şekilde dolapta bir sürü ürünlerim var. Bunlarla bakalım bugün bir sürü e, yemek yapacağım ama öncelikle yemek yapmak için bir konseptimiz olması lazım arkadaşlar. Arkadaşlar bu akşam bize Nikki ile Teresa gelecek. E, Skipper ve e, Stacy ve Chelsea hep birlikte dediler ki ben bugün e, yemekleri ben yapayım. Yani böyle bana meydan okudular arkadaşlar. Ben de bu yüzden karara geldim ki bugün akşam yemeğini ben yapayım. Yani konseptimiz arkadaşlarım geliyor ve bunun için de e, akşam yemeğini ben hazırlayacağım. O zaman arkadaşlar hazırsanız e, geçelim yemek yapmaya. Hatta ben hafiften başladım sayılır. Çünkü buradan görüyorsunuz buzdolabı bana yardımcı oluyor sağ olsun. Şöyle hamburgerler alıyorum. Bu şekilde ekmekleri. Evet arkadaşlar, bir de iki tane ekmek aldım. Tamam, iki tane, bir tane daha alalım hamburger şeyi. Ekmeği arkadaşlar. Bu bize yeterlidir. Evet, tamamdır arkadaşlar. Şimdi ben bu tarafa geçiyorum. Ee, akşam yemeğinde böyle bir tane arkadaşlar hmm, pasta yapmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Sonra kekler falan yapacağım. Bakalım. Pankek de yapmayı düşünüyorum ve hamburger, fast food yemekleri olabilir <laughs> arkadaşlar bu arada. Ee, şimdi ben hamburger ekmeklerini tabaklara yerleştiriyorum. Bu şekilde. İki tanesini tabağa koydum. Şimdi dolaptan bir tane tabak alalım. Evet. Sonra meyve çıkaracağım. Evet, şimdi tabağa aldık. Bunları koyalım artık. Esas işlemlere geçmeye başlayalım çünkü çok heyecanlıyım. Ee, şimdi bir de ben yemek tarifi kitabımı alayım. Hamburgerleri yaparken de başka yemek tariflerine bakayım. Hadi o zaman şu tarafa koymuştum. Gidelim alalım. Ah, işte burada. Alayım şöyle. Hı. Ben burada başka yemek tarifi kitapları, yemek tariflerine bakarken ha, bir de bu ekmek bize lazımdı. Bunu alalım. Bundan da iki tane yeterli. Çünkü ben bundan pek sevmiyorum. Ama Nikki ile Teresa seviyorlar. Onlar için yapıyorum. Çünkü arkadaşlarımla böyle hepimiz odamda oturacağız. Öyle biraz sohbet edeceğiz. Onlar için yapıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi öncelikle hamburgerleri hazırlamayı düşünüyorum. Bu yüzden öncelikle bir hamburgerimizin şöyle alalım. Şimdi burada köfte yapmak için bir tavam var. Onu alıyorum. Şimdi dolaptan köfte alalım.
Ve kızartalım. Oh, işte hazır. Bu şekilde ekmeğin üstüne. Sonra peynir alacağım arkadaşlar. Şöyle peyniri koyalım. Ondan sonra bir dakika, buzdolabını kapatmayı unuttum. Heh. Bir de bıçak alalım. Peynirleri doğradık. Bu bütün hamburgerlerimize yeterli. Ee, bir de sonra buraları batırdık bayağı, düzelteyim. Önce peynir koyalım, sonra köfteleri koyalım <laughs> ki daha düzgün dursun. Bunu koyduk. Köftemizi koyduk. Ekmeğimizin de üstüne koyduk. Şimdi bir peynir buna. Bunu da arkadaşlar şey, bu hamburgeri ise şöyle sosisli yapacağım. Bunları da şöyle doğrayalım. Tamamdır. Şimdi Şimdi buradan peynirimizi koymuştuk. Evet, koymuştuk. Buradan bir dilim alalım. Hmm, bence bu şekilde daha güzel oldu. Evet evet harika. Hmm, ben şu en iyisi köfteliden e, başka bir şey yapayım. Köftesini alayım ben bunun. Buraya bırakalım. Ben bunun da arasına sosislerden koyayım. Hatta acıkmıştım. Durun. <laughs> Kusura bakmayın. Heh, çok da güzel bir köfte yapmışım. Yedim onu arkadaşlar. Bence hamburgere en güzel bu yakışır. Şimdi diğer hamburgerimizi yapalım. Bunu da koyalım. Bir tane daha sosise ihtiyacım var. Sosisimizi şöyle alalım. Ve ben kitabımı o sırada yine okumaya devam edeyim. Ee, keselim hemen sosisimizi. Ay, bıçağı alamadım. Hı. Doğradık. Tamamdır. Şimdi arasına koyalım. Ve arkadaşlar üstünün ekmeğini de koyduk. Tamamdır. Hamburgerlerimiz artık hazır bir durumda. Şu peynirleri şuraya koyayım. Şu peyniri de şuraya koyayım. Sosu da üstüne bıraktım. Ve şimdi gideyim. Tabii masamızı temiz tutmalıyız. Şöyle alayım. Şu şeyi. Bununla temizleyeyim ben buraları bir güzel. Ve yerine asmayı da ihmal etmiyoruz tabii. Evet, buraya koyalım. Şimdi ise arkadaşlar hot doglarımızı yapıyoruz. Dediğim gibi iki tane böyle koyduk. Bu tarafa koyayım onları ben. Şöyle. Bunu da bu şekilde bu tarafa koyalım. Ve buradan, bu tarafta değildi, şuradaydı. Evet. İki tanesini bunun kızartıyorum. Bu şekilde pişirelim bunu.
Evet. Harika. Ve sosisi de bunun içine koyduk. Müthiş. Tamamdır. Şimdi ise bir tane daha sosis böyle kızartalım. Ve onun içine koyalım ve hot doglarımız da artık hazır olmuş oluyor. Alalım şu sosisi buraya koyalım. Tamamdır arkadaşlar. Artık hot doglarımız hazır. Şöyle hot doglarımızı da bu tarafa koyuyorum. Ee, başka olarak e, kitapta çok güzel bir tarif gördüm. Güzel bir yemek yapacağım arkadaşlar. Öncelikle şöyle bakayım meyve sebzelerimize. Ee, domates kalmamış. Ama çok güzel bir tatlı yapabilirim. Sürekli yemek yaptık. Şöyle şunları alayım ben. Vişneyi buraya koyayım. Şimdi tavaya koyalım bakalım. Aynen bu yemeği yapabiliriz. Tatlı yapamasak da bu şekilde yemek yapabiliriz. Bir de aa, lahana var mıydı? Hiç ona bakmadım. Aa, maalesef arkadaşlar lahana yok. O yüzden bunu yapamayacağız. Ee, tamamdır. O zaman başka bir tarif daha gördüm şu an kitapta. Tenceremi alayım. Pirinç yapacağız arkadaşlar. Şuradan pirincimi alayım. Koyalım. Hop. Tamamdır işte pirinç hazır. <laughs> Bir de şu dolaptan bir yağ alıyorum. Buraya koyalım. Um, çok güzel soslu bir makarna mı yapsak? Ya da yok yok. Bunu yapalım arkadaşlar. Çok güzel durdu. Peynir. Evet, peynirli yemek. Arkadaşlar siz sarı peynir seviyor musunuz? Ben özellikle Holland peynirli olanı seviyorum. Bence çok güzel oluyorlar. Tatları müthiş. Ha bir de yaz geldi. Herhalde herkes artık dondurma yiyordur. Bence dondurmalar müthiş bir şey yani. Herkes yemeli. <laughs> Çok severim dondurmaları. Tamamdır. Ay pirinç kavga ediyor şu yemekle. Bunu köşeye koyalım arkadaşlar. Aa, tamam. Bir de arkadaşlar ekmeklerimiz kaldı. Ekmeklerimizi de doğrayalım. Akşam yemeğimiz hazır. Daha ne yiyeceğiz ki? Kilo alırız sonra değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi doğrayalım. Tamamdır. Ekmekler de hazır. Artık masayı hazırlamaya geçmeliyiz. O zaman ben şu tarif kitabımı şu şekilde koyayım ve yavaş yavaş her şeyi masaya taşıyalım. Evet ve tada! Sürpriz bir pasta var arkadaşlar. Bunu videoya çekmedim çünkü çok zorluklarla yaptım ve bir küçük haylazlık yaptım. Skipper'dan yardım aldım ve şurada gördüğünüz gibi bir kitap var. Ee, kek için olan e, pasta yapımlarını kolaylaştıran işte tarif kitabıydı. Onu kullandım arkadaşlar. <laughs> Bu yüzden bunu videoya çekmek istemedim. Aa, o zaman hadi bakalım öncelikle hot doglarımızı götürelim. Şöyle masaya.
Evet, buraya koyalım hot dogları. Ee, masada pek yer olmadığı için şu hamburgerleri birbirinin üstüne koymayı düşünüyorum. Tabakla şöyle götürelim. Hem bence bu bir ilk harika katlı katlı hamburger yaptım. Çok güzel oldu. Evet, onu da oraya koyduk. Bir de meyve sularını da taşımam lazım. Aa, ekmekler. Ekmekler çok önemli. Onları da götürelim. Evet, düzenli bir şekilde olsunlar. Sonra pirinci ve yemeği de götürmem lazım. Ekmeği koyalım. Tamamdır. Şimdi ise bu yemeği... Aa, bir dakika, sanırım az önce bana mesaj geldi. Ben bir ona bakayım. Sanırım Nikki ile Teresa'dan. Şu kitabı koyayım bakayım telefona bir. Hmm, bu tarafa geçeyim. Yanıma getirmedim sanırım telefonu. Ha, evet, burada bırakmışım. Unutmuşum burada. Bakayım. Aa, evet. Evet Nikki, geliyor musunuz Teresa'yla? Tamam. Bekliyorum. Evet. Şimdi telefonumu bu sefer unutmayayım. Yanımda götüreyim. Sonra bir film keyfi de yapacağız. Bu yüzden arkadaşlar daha popcornları da pişirmem lazım. Aa, pardon, hazırlamam lazım yani. Ee, ne kaldı masada? Pirinçler. Pirinçleri unuttum. Pirinçleri şöyle götüreyim. Evet. Masayı çok güzel donattık bence. Şimdi. Evet. Şimdi arkadaşlar bu tarafa geçelim. Ee, meyve suyu. Nikki portakallı seviyor. Ben çilekli seviyorum. Ee, Teresa ise limonlu seviyordu. Evet, değişik bence, limon ekşi ama <laughs> ekşiyi seviyorum ben. Ee, Nikki sevmiyor ama ekşiyi. Evet, şöyle koyuyorum. Portakallı. Sonra çilekli. Şuraya koyalım. Daha sonra ise limonlu. Tamamdır. Sofra bence çok güzel oldu. Bayağı donattım diye düşünüyorum. Harika oldu. Tamam. Şimdi ise salona geçeyim. Orada popcorn'u hazırlayalım. Tamam. Popcorn'u hazırlayalım. Bu sırada da selfie çekiniyorum. <laughs> Çok güzel göründüğümü düşündüm. Tamam. Şimdi bir popcorn hazır. Bir diğer popcorn hazır. Ve bir diğer popcorn da yine hazır. Biri Teresa'ya, biri Nikki'ye, biri de bana, yani Barbie'ye. Arkadaşlar popcornlarımız da hazır bulunmakta. Şimdi ise arkadaşlar şu telefonu da bir kenara bırakayım ben. Buraya koyalım. Tamamdır. Şimdi size izleyeceğimiz filmi göstereyim. Arkadaşlar bu filmi seyredeceğiz. Ay nereye düştü? Şunu böyle takayım, size gösterelim. Evet, çok seviyorum ben bunu. Bir de karanlıkta izleyeceğiz. Harika. Bu filmi seyredeceğiz arkadaşlar. Bence çok güzel.
Ben seviyorum. Bakın Nikki ile Teresa da var bu filmde çünkü. Evet arkadaşlar. Şimdi bu filmi kapatalım. Malibu'da hava durumları. İyi, güzel. Tamam arkadaşlar. Şimdi ben salona geçiyorum. Evet arkadaşlar. Bugün Nikki ve Teresa için sofra hazırladım ve popcornları hazırladım. Ve bunu da videoya çekerek sizlere söyledim, gösterdim yani. Sizlerle bugün birlikte yemek yaptık ve bu yüzden çok mutluyum. Umarım videomu sevmişsinizdir. Ee, bu arada Fashion Closet e, oynadığım bir oyun, e, bir videoda, vlogumda vardı. Onu da izlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsiniz. Sizleri çok seviyorum ve sevgiyle kalın.